Bugün e, şu an gördüğünüz gibi Körfez Çiftlik kanalındayız. Şu an Dernek Kooperatifindeyiz. Şöyle tonazlar var. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bunlar en az seksen kilo, yüz kiloya yakın tonazlar. Denizin ortasına atıyoruz ileriye. Tonaz tekneleri tutması için. Biz de şimdi şuna benzer. Yaklaş oğlum. Şuna benzer. Gördüğünüz gibi tonaz yapacağız. Yani çok büyük olmayan, yaklaşık elli kilodan fazla. Kalıbımız burada. Kalıbımız burada arkadaşlar. Şu şekilde. Aynı onun gibi. Kalıbımız burada. Heh, bu şekilde. Şöyle biraz geriden gel. Heh. Çok hızlı döndürme. Evet arkadaşlar, buraya e, hemen çuvaldan yarım kum aldık. Yarım çuval kum aldık. İçine oyduk. Gördüğünüz gibi. Burada çimentomuz var. yirmi beş kilo. Birazdan bunu yay keseceğiz. İçine dolduracağız. Sularımız hazır. Sularımız hazır. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım. Evet.
Şöyle.
Öncelikle biraz dolduralım. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir karıştırıyoruz. Etraf biraz tahtalı ama olsun. Sonuçta beton olacak. Güzelce bir yedirelim. Öyle bir karıştıralım bir. Tekrardan yarım çuval yaptık arkadaşlar. Tekrardan harmanlıyoruz. Kumun içine yiyecek, bakın bu çok önemli.
Çimento ile kum birbirine kardeş olacaklar. Yoksa altta kum, üstte çimento kalırsa olmaz. Evet, şöyle açalım arasını. Şöyle yedirelim. Evet, iyice yedirdiğimizden emin olalım arkadaşlar. Evet. Şimdi üstümüz kirlendi ama olsun, önemli değil. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hemen kenarlardaki kumlardan dökerek bunun çimento harcıyla karışmasını sağlıyoruz. Evet. Tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Hepsini birden dökmüyoruz zaten. Azar azar yapıyoruz. Bu çok önemli. Evet. Şimdi geniş bir çukur açacağız. Evet. Şimdi suyumuzu tahliye edeceğiz. Tekrardan evet, harmanlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok fazla ıslatmadan harmanladık. Altını üstünü getireceğiz. Evet. İlk çimentomuzu aldık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi çekin. Çok hızlı çevirme kamerayı. Çok uzaktan çık. Uzaktan çek. Evet, ilk kalıbımızı yapacağız. Ondan sonra geri kalanı ikinci posta yapacağız arkadaşlar. Evet Ahmet. Evet. Şöyle bir yediriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buraya taş koyacağız. Evet, e, altına taş koyacağız. Taşımız yok. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, e, kumumuz yetmedi. Yeniden çuval kum aldık geldik. İkinci. Çünkü yani hazne büyük biraz. Bir çuval kumla bu kadar çıktı. Şimdi ikinci çuval yaptık buraya. Şu an görüyorsunuz kubbesini hazırladık. Hemen karıştırdık. Evet arkadaşlar. Şöyle suyu dolduralım. Evet. Karışıma başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet, şöyle bir yedirmemiz gerekiyor. Ondan sonra tekrar içini açacağız. Tekrar karıştıracağız arkadaşlar. Bu tamamen çimento kumla birleşene kadar devam edecek. Kendi tonajını kendin yap demişler. Evet arkadaşlar. Çimentoyu biraz yedireceğiz. Tekrardan oyuk açıyoruz. Tekrardan su döküyoruz. Evet. Anlarda kullanıyoruz. Şöyle. Biraz akan yeri harmanlayacağız. Evet, şimdi bu taraftan iyice karıştırıp arkadaşlar. Islak olan yerleri ortaya birleştireceksiniz. Sonra alttan çıkarıp açacaksınız. Evet dostlar. Islak olan yerleri tekrardan. Evet. Şimdi hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Harcımızı aldık. Oradan, or, orada kal Ahmet, orada kal. Ha. Evet.
Evet arkadaşlar. Harcımızı yedirerek illa dolduracağız diye bir kanun yok. Özellikle demirli bölgeye biraz yedireceğiz. Sonra tahtayla düzelteceğiz. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar tahtamızı koyalım. Daha sonra her tarafı kaplayalım bunları. Evet arkadaşlar, yirmi beş kiloluk yirmi beş kiloluk çimento çivosu. Şu an çimento torbasını gördünüz. Ee, iki tane yarım kum aldık. Yetmedi bunu doldurmak için. Yani anlayacağınız yirmi beş kiloluk çimento ayrıca bir çuval kumun fazlası var. Onu dolmadı. Şu an buraya gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya düzenliyoruz arkadaşlar. Tabii bu, bu demir de burada kalacak. Evet, şöyle yedirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar.
Şöyle biraz daha ah, dibe gömelim. Tamam. Evet dostlar. İşlemimiz bu kadar. Şu an bu elli kilo üstü. Gördüğünüz gibi demirimizi de koyduk. Demir paslanmaz. En azından e, tutması şöyle örnekte gördüğünüz gibi şu şekilde yapılmış arkadaşlar. Değişik yapmışlar. Şurada da var aynı şekilde. Videomuzun bu son kısmına gelirken arkadaşlar kullandığımız malzemeleri anlattık. Tekrar söylüyorum. Ee, yirmi beş kilo çimento, iki çuval yarım kum, iki bidon, daha doğrusu üç bidon su. Kalıbımız bu şekilde. Ağaç kalıptan vidalarla şazlı matkapla yaptık arkadaşlar. Oluşturduk. İçinde zikzak demirler var, videonun başında olduğu gibi. Krom kıvrık çumur var. Bunu bu şekilde bırakıyoruz, donuyor. Bundan sonrası artık bu işlem bittikten sonra bu işlem bittikten sonra kuruduktan sonra kalıp çıkaracağız. Allah'ın izniyle ipimizi takacağız. Şu ilerideki boş alana tonozumuzu büyük tekne yardımıyla koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra artık teknemiz buradan açılacağız. Oradaki yerde sıkıntı oldu. Buradan kullanacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olmayanlar hemen abone olsun. Balık Tutkusu kırk bir kanalımıza. İyi seyrediyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Ben gelirim oraya.